Duisburg-Rheinhausen'de hizmet veren DİTİB Eyüp Sultan Camii, düzenlediği Yaz Festivali ile büyük bir coşkuya imza attı. Üç gün boyunca süren etkinlik, cemiyet üyeleri ve ailelerini bir araya getirirken, adeta bir kültür ve dayanışma şölenine dönüştü. Yaz Festivali, cami cemiyetinin kendi mülkiyetine ait olan geniş alanda gerçekleşti. Çocuklardan yaşlılara, her yaştan insanın yoğun ilgi gösterdiği şenlikte, hem eğlence hem de manevi birliktelik ön plandaydı. Program, yerel sanatçı Melih Yıldız'ın sahne performansıyla renklendi. Seslendirdiği şarkı ve türkülerle katılımcılara unutulmaz anlar yaşatan sanatçı izleyenlerden tam not aldı. Yine şenliğin dikkat çeken bir diğer bölümü ise, Balıkesir'in ünlü karesi Zeybek ekibinin gösterisiydi. Zeybek ekibinin sergilediği halk oyunları izleyicileri hem duygulandırdı, hem coşturdu. Etkinlikte sadece müzik ve dans değil, Anadolu'nun dört bir yanından gelen eşsiz lezzetler de ziyaretçilere sunuldu. Cemiyetin kadın üyeleri tarafından hazırlanan ev yapımı börekler, çörekler, gözlemeler ve tatlılar büyük beğeni topladı. Bununla birlikte Erzurum'un meşhur cağ kebabı, İskender kebabı, Karadeniz'in hamsi tava balığı ve döner gibi zengin yemek seçenekleri de şenlik alanını adeta bir açık hava restoranına dönüştürdü. Festivale katılan DİTİB Düsseldorf Bölge Birliği temsilcileri Erhan Akyol ve Ergümen Balcı, bu tür etkinliklerin toplumsal dayanışmayı güçlendirdiğini belirtti. Yapılan açıklamada, Rheinhausen'de inşa edilmesi planlanan yeni camimizin ilk adımlarından birini bu şenlikle atmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Katkı sağlayan herkese teşekkür ederiz, denildi. DİTİB Eyüp Sultan Camii yönetimi ise, bu şenliğin cami cemiyetinin gelecek projeleri adına önemli bir moral kaynağı olduğunu ifade etti. Katılımın yoğunluğu, hem maddi hem manevi anlamda büyük bir destek sağladı. Eyüp Sultan Camii'nin düzenlediği Yaz Festivali, sadece bir eğlence organizasyonu değil, aynı zamanda geleneklerin yaşatıldığı, dostlukların pekiştiği ve geleceğe umutla bakılan bir buluşma noktası oldu.